Bugün Lifepark'ta ilk kez düzenlediğimiz Sokak Lezzetleri Festivalimize herkes hoş geldi. Sokak lezzetleri doğanın içinde, ormanlık alanımızda elliden fazla sokak lezzetlerini buluşturuyoruz. Foodiefest aslında tüm yaş kitlelerine hitap eden bir festival. Bugün burada zaten çok güzel çocuklu ailelerimiz, yani bir yaşında bebeğiyle gelen ailemizden tutun da altmış yaş üzeri buraya gelen çiftlerimize kadar her yaş skalasına bugün bu alanda bir güzel saatler yaşatmayı hedefliyoruz. Sanatçılarımız bugün Cem Yenel, Melis Fiş, Buray, Köfüm ve Ayhan Sicimoğlu ekipleri bizlerle olacak. Değişik bir şey yapmak istedik. Yemeklerle ilgili bir şey yapmak istedik. Kendimiz de zaten davet sektöründe alanımızda birçok daveti yapıyoruz. Kendi mutfağımızda ne yapabiliriz düşündük ve ekipçe böyle bir festivalin olmadığını fark ettik. Böyle bir sokak lezzetleri festivali yapmayı hedefledik. Fikir buradan geldi. Tavuk pilavdan tutun da Adana, Urfa, hamburger, sosisliler, kokoreç, midye dolma, tantuni, ondan sonra pamuk şeker tatlı köşesinde dondurmamız, waffle'ımız, çirozumuz, çok geniş bir yemek ağımız var şu anda alanda. Aslında Eylül ayında da biz bir okulların açılmasıyla beraber tekrar Foodiefest'i tekrar yapmayı düşünüyoruz. Bundan sonra da aslında her yıl Foodiefest'i devam ettireceğiz. Bu ilk bir başlangıcımızdı ama hedefimiz her yıl Foodiefest'i sürekli bir festival haline getirmek.
Çok mutlu oldum duyduğumda çünkü çok sevdiğim sanatçılar var burada. Ee, birçoğu da arkadaşım. Onlarla beraber sahne almak burada çok güzel. Aynı zamanda da buradaki lezzetlere şu anda çok heyecanlıyım. Röportajdan sonra hemen sucuk ekmek yemek istiyorum.
Evet, ben de favori yemeğini soracaktım.
Sucuk ekmek kesinlikle çok istiyorum. Döner de çok istiyorum ama. Çok keyifliydi. Çok tatlı bir seyirci var.
Hı hı.
Çok eğlenceli. Herkes ailece gelmiş falan. Çok güzel bir ortam var. Bence çok keyifli bir festival. İnşallah her sene olur. Ben keyifle her zaman gelip şarkı söylemeyi çok isterim. Bence insanların kendini bulduğu yer zaten müzik. Müziği de kolektif olarak beraber yaşayabildiğimiz, dinleyebildiğimiz yer de bu festivaller aslında. O yüzden festivaller bizim için çok önemli, biz gençler için.
Hı hı.
Çünkü bir araya geleceğiz, arkadaşlarımızı göreceğiz. Beraber müzik dinlemek, aynı anda dinlemek, yani kulaklıktan dinlemek gibi bir şey değil ve canlı dinlemek. O yüzden festival çok özel bir şey bence.
Hı hı.
Her zaman devam etmeli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öpüyorum hepinizi.